Evet, bugün gençlik ve gelecek hakkında konuşacağız. Hepiniz bir kez daha hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde Türkiye'de yapılan bir sınav gençlerimizin eğitimdeki başarısızlıklarını acı bir şekilde gözler önüne serdi. Düşük notlar geleceğimizin teminatı olan gençlerimizin eğitim sistemi içinde nedenli zorlandığını göstermektedir. Bu durum gençlerimizin geleceğe dair umutlarını ve beklentilerini olumsuz yönde etkilemektedir. Peki bu sorunlar nasıl çözülebilir ve gençlerimize nasıl daha parlak bir gelecek sunabiliriz? Bu konu üzerine konuşalım. Öncelikle gençlerin eğitim sisteminde yaşadıkları sorunları anlamak ve bu sorunlara kalıcı çözümler üretmek zorundayız. Eğitimde fırsat eşitliğinin sağlanması, kaliteli öğretim kadrosunun yetiştirilmesi ve müfredatın günümüz gereksinimlerine uygun hale getirilmesi gibi temel konular üzerinde durulmalıdır. Gençler yalnızca teorik bilgiyle değil, aynı zamanda pratik becerilere de ihtiyaç duymaktadır. Bu nedenle eğitim sistemi içinde staj imkanları uygulanmalı, dersler ve girişimcilik eğitimleri gibi yenilikçi yaklaşımlar benimsenmelidir. Atatürk'ün "Gençler, cesaretimizi takviye ve idame eden sizlersiniz. Siz almakta olduğunuz terbiye ve irfan ile insanlık ve medeniyetin vatan sevgisinin en kıymetli timsali olacaksınız" sözü gençlerin eğitiminin ne kadar önemli olduğunu vurgulamaktadır. Atatürk, Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte eğitim alanında birçok reform yapmış ve gençlerin çağdaş, bilimsel bir eğitim almasını sağlamıştır. Bu reformlar sayesinde Türkiye kısa sürede büyük bir gelişim göstermiştir. Bugün de Atatürk'ün gösterdiği bu yolda ilerleyerek eğitim sistemimizi güçlendirmeli ve gençlerimize en iyi imkanları sunmalıyız. Eğitimdeki sorunların yanı sıra gençlerimiz işsizlik, ekonomik sıkıntılar ve sosyal baskılar gibi birçok sorunla da karşı karşıya kalmaktadır. Gençlerin iş bulma süreçlerinde karşılaştıkları zorluklar onların geleceğe dair umutlarını kırmakta ve motivasyonlarını düşürmektedir. Bu sorunun çözümü için devlet ve özel sektör işbirliği yaparak genç istihdamını artırıcı politikalar geliştirmelidir. Genç girişimcilerin desteklenmesi, startup projelerinin teşvik edilmesi ve gençlere yönelik mesleki eğitim programlarının yaygınlaştırılması bu noktada büyük önem taşımaktadır. Tarihe baktığımızda büyük liderler gençlere verdiği önem ve onlara sundukları imkanlar sayesinde ülkelerinin kalkındığını görürüz. Örneğin Osmanlı İmparatorluğu döneminde eğitim ve bilime önem veren Fatih Sultan Mehmet genç yaşta aldığı eğitim sayesinde İstanbul'u fethetmiş ve Osmanlı'nın en parlak dönemlerinden birini başlatmıştır.
Bugün de gençliğimize gerekli eğitim ve imkanları sunarak onların potansiyellerini en üst seviyelerde kullanmalarını sağlamalıyız. Ayrıca gençlerin sosyal ve kültürel faaliyetlere katılımı teşvik edilmelidir. Spor, sanat, müzik ve gönüllülük faaliyetleri gençlerin hem kişisel gelişimlerine katkı sağlar hem de toplumla olan bağlarını güçlendirir. Bu tür faaliyetler gençlerin özgüvenlerini arttırır, takım çalışması ve liderlik becerilerini geliştirir. Dolayısıyla gençlere yönelik sosyal ve kültürel programlar yaygınlaştırılmalı ve desteklenmelidir. Son olarak gençlerin sesine kulak verilmeli ve onların ihtiyaçlarını anlamalıyız. Gençlerin düşüncelerine değer vermeli. Onların karar alma süreçlerine katılımı sağlanmalıdır. Bu sayede gençler kendilerini daha değerli hisseder ve toplumun bir parçası olduklarını anlarlar. Unutmayalım ki gençlerimizin geleceği ülkemizin geleceğidir. Gençlere yatırım yapmak ülkemizin daha aydınlık yarınlara ulaşmasını sağlayacaktır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gençlere hitaben söylediği şu sözler bu noktada bize yol göstermelidir. Ey yükselen yeni nesil! İstikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz. Gençlerimize gereken değeri verdiğimizde ve onların geleceğe dair umutlarını yeşerttiğimizde ülkemizin de aydınlık bir geleceğe sahip olacağından şüpheniz olmasın. Evet, bugün ele aldığımız gençlik ve geleceğe dair beklentiler, sorunlar ve çözüm önerileri ülkemizin kalkınmasını ve gençlerimizin mutlu, başarılı bir yaşam sürmesi için atılacak adımları belirlemektedir. Geleceğe dair umutlarımızı canlı tutarak gençlerimizin yanında olmalıyız. Yarınlarımızı inşa edecek olan gençlerimiz bugün alacakları destek ve eğitimle ülkemizin geleceğini şekillendireceklerdir. Bir başka videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.